Efendim başkanım. Abi örnek dairenin oradayız.
Bu adayı yetiştirmeye çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz. Burada bir tane kabasını, evet, kabasını yapmadık.
İnşallah Cumhuriyetimizin 100. yılında 29 Ekim'de 240 konutun inşallah bir terslik olmazsa teslimatı yapılacak. Olağanüstü bir olumsuz bir şey olmazsa arkadaşlarımız canla başla çalışıyor. TOKİ ekibi sağ olsunlar. İnşallah 29 Ekim'de yetiştirmeye çalışıyorlar.
Toplamda 500 konuta yakın olacak şekilde yıl sonunda teslimat yapılacak. Mart ayı itibariyle de 2685 konutun teslimatı yapılacak. Haziran'da 3034 konutun bitimi planlanıyor. Tabii bu bir şekilde konutlar devam ederken de TOKİ tarafından inşallah çok hızlı bir şekilde şu an altyapısına da başlandı. Bir taraftan yollar, bir taraftan su işi, bir taraftan işte kanalizasyon işi de devam ediyor. 9 ay içerisinde TOKİ tarafından yaklaşık 230-240 konutun teslimatı Cumhuriyetimizin 100. yılında hak sahipleri teslim edecektir Allah'ın izniyle.
Depremzede için yapılan konutların bir an önce bitirilip yani biz de ailece yerleşmeyi planlıyoruz, düşünüyoruz o konuda. Evet. Yağış da kış da geldi. Bir an önce de yani tahminime göre de teslim edileceğini de düşünüyoruz.
Yani tabii ki mutluyuz. Bayağı bir konut da yapılıyor zaten. 9 ay içerisinde teslim edecek hepsi inşallah. Biz de bekliyoruz.